Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hassasiyet ayarlarım, kontrol ayarlarım ve gelişmiş kontrollerim falan falan filan işte tüm kontrollerimi falan sizlere göstereceğim. Ben ilk başta şuraya bir altı x sprey atayım arkadaşlar. Daha sonra dört x, üç x, iki x, holo, lazer diye devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman ben istiyorsanız hemen spreyimi şuraya atayım. Daha sonra hassasiyet veya kontrol. İşte gelişmiş kontroller, işte normal kontrol falan filan vereceğim. Atıyorum. Bak bu kırk mermide full düzgün gitti bak. Bak bu ilk, bak bu ilk otuz mermi çok önemli. Attık. altı x spreyimi gördünüz arkadaşlar. Şimdi dört x. Elim yoruluyor. Hop. Arkadaşlar dört x spreyimi de gördünüz. Şimdi üç x. üç x aralarından en iyi olanı gibi bir şey. Hop. Ha, dur açalım açalım. Hop. Spreyi gördünüz arkadaşlar. Cidden mükemmel. Alın gidin bunu atın arkadaşlar. Şimdi iki x'te. Tamam. Bak iki x'te gördünüz. Öyle. Bak Holo'yu da gördünüz, son lazer. Arkadaşlar tüm spreyleri gördünüz. Bak cidden harbi iyi hassasiyet. Ama tablet için arkadaşlar.
Gördünüz. O zaman istiyorsanız hemen kontrol ve hassasiyet startı, işte geçmiş kontrolleri geçelim. Tabii şurada geçeceğim. Arkadaşlar benim normal tem-, temel kontrollerim bu şekilde. Ateş etme butonu solda göster daima açık. Kurmalı tüfek var, arbalet atış modları, dokun, pompalı atış modu bırak. Zaten bunlar sizlere bellidir arkadaşlar. Dürbün modu, dokun. Bak buraya iyice bakın arkadaşlar. Ben normalde bu şekilde oynuyorum. Benim bu genel ayarlarımdır. İşte bulutu yükle desem ne olur? Bence tutulan ne olur? Neyse. Tamam, geçmiş kontroller bu şekilde. Tamam. M S N dinamik tuşu falan. Arkadaşlar bak köşe şarj bak sesini çok sorun. Neden seksen doksan? Evet. Bak köşe şarj bak sesini çok soruyorsunuz arkadaşlar, seksen bende. Bak bunu telefon telefon için oynuyorsanız seksen beş yapın. Ama tablet için oynuyorsanız seksen yapın. Bunlar da bu şekilde. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Grafiklerim de yüz yirmi F P S yapan budur arkadaşlar. Şuradan da bu şekilde. Lan bu ya bende kapalıydı, bu açıyor. Özel stilde bende açık. Bu arada parlak, parlaklık max. Çentikli ekranlar için hayır, bu direkt mevcut sıfır. Bunu bu şekilde yaptım. Buton ayarım da bu. Bak arkadaşlar buton ayarında bu adın yapın bunu.
Kopyala dedim arkadaşlar. Şimdi hassasiyet. Bir de bulut yönteminden arkadaşlar bu şekilde. Normalde ben beş parmak oynuyorum ama dört parmak mecbur sınırlı sayıda olduğu için bu şekilde. beş altı. Hassasiyetim bu. Arkadaşlar kod geçersiz olursa da buradan bakabilirsiniz. Bu bu şekilde arkadaşlar. Jiroskop, jiroskop oynamıyorum ben ama e, jiroskop oynayanlar için bu şekilde. Lan otuzdu burası, dur. Arkadaşlar burası otuz. En alttaki ateş etme animasyonu hassasiyeti bu şekilde. Ya ben jiroskopu kapatayım. Kolunu da verdim arkadaşlar ayrıca. Bu şekilde mükemmel bir sprey atabilirsiniz bak. Yani toplama da bu şekilde arkadaşlar. Tüm her şeyi size gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Falan bunlar da bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, onun dışında nişan falan bunlar. Bunlar da şu şekilde. Şu da bu şekilde. Ha bir. Bak bu bir. Diğeri de kurmalı tüfek.
Arkadaşlar şu şu M yirmi dördü beş yüz yapmayın, yetmiş yedi yapın. Buralar çok önemli değil ama yine gösteriyorum. Tüm ayarlarımı gösteriyorum. Şurası da bu şekilde. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Pompalı da bu şekilde. Şu da bu şekilde. Nişan ve efektler arkadaşlar bu şekilde. Ya dur bir dakika. Ya tabanca da bu şekilde arkadaşlar. Nişan ve efektlerim arkadaşlar bu şekilde. Ee, nişan aktörü üç, üç sağdaki üçüncü arkadaşlar. Yani şu. Nişangah rengi de şu. Yani kırmızı. Ee, lazer nişangah bu şekilde arkadaşlar. Holografik nişangahta. Arkadaşlar ya, ya oğlum bu neden şey ya? Ya ben bunu neyse yeşilde kullanıyorum da hadi neyse. Şunu şu şekilde yapayım. Ya nişangahta arkadaşlar bu şekilde. Lan. iki x üç x. Efektler de bu şekilde.
The match is about to begin.
Ses ve dokunmaksal da aşırı yüksekte aslında ama ben yüksekte kullanıyorum.
Let's wish the players good luck.
Aslında aşırı yüksekte ama ya şu an yüksekte. Hepsi de max burada. <clears throat> Arkadaşlar bu da bu şekilde vallahi benim, benim cihazımda dokunmaksal desteklemiyor. <clears throat> O yüzden o şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde cidden spreyleriniz iyi gider. Yalnız şunu baştan söyleyin arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Bak. Yani e, bu tablet içindir. Telefon için asla yapmayın. Ya telefon için yapmayın arkadaşlar. Yani tablet için yapın. Bu şekilde spreyiniz düz gider bak. Bak titreme yok, kayma yok. Neyse arkadaşlar, tüm ayarlarımı gösterdiğime göre bu video da bitmiştir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.